Ama dershane tarafına da emanet etmiş olabilirler. Sözleşmeye
Tamam, gel bakalım. Gel oraya önce. Aç bakalım.
Şu an itibariyle Sakarya e, kırmızı bölgede. E, buna rağmen yine biz ilkokul e, birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıflarda eğitim öğretime devam ediyoruz. Okulumuzda maske olsun, tedbirlere son derece e, bağlı bir şekilde hareket ediyoruz. E, öğrencilerimiz için e, haftanın bir ve ikinci günleri ders varken diğer günler e, sınıflarımızda temizlikler yapılıyor, hijyen sağlanıyor ve bu şekilde e, oldukça tedbirli bir şekilde çocuklarımızı e, sağlıklı bir şekilde eğitim öğretime devamını sağlıyoruz. Şimdi e, sınıflarda ders saatleri otuzar dakikaya çekildi Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. E, teneffüslerimiz on dakika. Buna mukabil hizmetli arkadaşlarımız e, bir fiil e, her zaman sınıflarda temizliğe özen gösteriyorlar ve her ders sonrasında e, dezenfektan ile temizlik yapıyorlar. E, öğrencilerimizi E, bu dönemde diğer dönemlere göre daha e, sıkı tedbirlerle kontrol ediyoruz. Öğretmenlerimize yapmış olduğumuz toplantılarda teneffüslerde öğrencilerimizin yanında olmalarını, sosyal mesafeye dikkat etmelerini, e, yine e, maske takmalarını e, ve temizliklerine dikkat etmelerini için uyarıyoruz. E, ve e, teneffüslerde tüm dışarıda olsun, koridorlarda olsun öğretmen arkadaşlarımız nöbetlerini çok titizlikle tutuyor bu şekilde. E, bu konularla alakalı tabii e, binamızın içerisinde her tarafta dezenfektan cihazlarımız mevcut. Yine e, elemanlarımız tarafından e, koridorlar olsun, sınıflar olsun, sıralar olsun e, çeşitli temizlik malzemeleriyle, dezenfekte ile temizlenmekte. E, tabii bu kurallara e, uyuyoruz ve e, öğrencilerimize de bu konuda ısrarlı bir şekilde uymalarını tavsiye ediyoruz. Tabii bu eğitim, öğretim bütün dünyada olduğu gibi pandemi süreçlerinde oldukça zor. Çünkü küçük çocuklarla uğraşıyoruz. Onlara zaman zaman mesafe ayarlamasını anlatmanın zor olduğunu hep birlikte görüyoruz. Ancak şu bir gerçek ki bütün dünyada okullar açık. Türkiye'de de bu şekilde, çünkü eğitim öğretim kapalı olduğu zaman her şey kapalı demektir. Her şey eğitim öğretimden geçiyor. Bunun için olabildiğince e, okulları açık tutmamız gerekiyor ki gelecek nesil e, bundan çok etkilenmesin. Eğer okullar kapalı olursa efendim bugün ilkokul bire ikiye giden e, öğrencilerimizin yaşları küçük. Bundan dolayı eğitimde geri kalıp gelecekte büyük zorluklar yaşayabilirler. Biz bir bakıyoruz bugün Almanya olsun, Avrupa ülkeleri olsun, ilk önce okullar açılıyor, en son okullar kapanıyor. Bu noktada da bizde de aynı şekilde olması gerekiyor. Her yer kapanabilir ama asla okullar bence kapanmamalı. Kapansa da en önce açılmalı. Çünkü her şeyden daha önemli olan eğitim, öğretim. Bunu hep birlikte bilmemiz ve ona göre hareket etmemiz gerekiyor.